yaydan çıkmış ol ok. gibi Sözler bazen bir hazine bazen dermansız bir Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz ha? Aklın ucu da kaçmış Timsah katreleri boşalsın Bir iki damla hiç dersiz, Üzüm ve kaderin pençesinde bir dev namı dersiz Montar dünya dönmez garemsiz Gün ömür yarım gün Serbest kalsın fikrim Senin tozlarını silemez Tenimden ellerim Varlık ruhu terk eder Yüzün yüzümden ayrılınca Bendeki aşk altın misali Ağırlığınca Sensiz benlik yokluk demek Kalbim sana emekçi Aşk denir ile çorak arazide Tilkim sal kurnaz Böçüğüm ışın sarkık Bir mağarası cümle Yolumun önüne taş Başladı kaderin hikayeden Çakır keyif derttaş ben der ki sel ağzına Bina yapma kap dalışı Hele kırmaz dışı görse görmez bir şey Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi Saatler seni alır benden korkarım olamaz gelişi Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir Afiyet olsun bir mum ayrılık hain bir zehir Melek yanında yüzünü saklar felek yüzüme kaş çatar Bir tek bu hüznü sen boğarsın İpek tenin derime batsın Rüzgar saçını süpürse mest olur bakışlarım Adını uyanır kulakların Yüzümle açar göz kapaklarım En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım Adamın hayaletisin Sessizliğine aşığım Derdime çare Baytırım yok Dengeme destek Tut ki durayım Şafak güneşim fermanı Geçer acı tatlı sayılı zamanın Sancısı ama melek Bir yandan şeytan Bir yandan Boşun zindan yokluk var Bu kaçıncı şikayetim Bilmem derdime çare Baytırım yok Dengeme destek Tek tut ki durayım Şafak güneşin fermanı Geçer acı tatlısı zaman Sanki saf ama melek Bir yandan bir şeytan Bir yandan Düşüm zindan yokluk var Bu kaçıncı şikayetim Bilmem kafamı duvara yasladım Omuzların yanında yok Ahbaplar maymun iştah sahibi Benim içim senle tok yok ki gücüm Belki devler ülkesinde bücürüm sessizliğinle gelir hüznüm yokluğumda gömülürüm beni Bu devrenin binlerce sevgi müşterisinden biriyim Yalnızlığıma küfredelim ve sensiz halden müstekiyim. Dilele Dilelebekle dönmez olsam bil ki yalnız nöbetteyim Hatalarıma baş açtım her gün farklı kefendeyim Hayat günü defter yaprağı hazan gelir dökülür ne getirilir ki giderken ne götürür Boy dertle anlaş cevabı Üzüntü kalbimi sömürür Yüzüne baktım her an cennetten bahçe görülür Gülüş neşem değil gönül bucaklarında harabeler Bu hilekar tavırla geçer fena saatler Seni çaren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller Aşk elinde bir tarafta cüceler diğer yanda devler ya, Ne çare bayterim ya Engeme destek tut ki durayım Şafak güneşim fermanı geçer acı tatlı sayılı zaman Sanki sana merek bir yandan şeytan bir yandan Boşum zindan yokluk var bu küçük şikayetim bilmem derdime caner baytırım yok neyime destek tutsak bir dayan şafak günün iftarı ne geçer acı tatlı seyrelmez zamanı sanki sana merek bir y. Yandan... Şeytan bir yandan Başım da yokluk var Bu kötü şikayetim Bilmem Ben bilmem Ben bilmem. Ben, bilmem. ben bilmem. Ama melek Şeytan bir yandan Boşum senden yokluk var Bu kötü şikayetim bilmez Try it to me and man.